Başın sağ olsun baba yiğit.
Dostlar sağ olsun derdim ama artık dostum kim, hasmım kim bilmiyorum.
Hasmın belli. Bu ülkeyi bölmeye, emperyalist çıkarlar için sömürmeye çalışanlar ve onların işbirlikçileri.
Benim tek düşmanım var. O da Bozdoğanlar. Onları öldürene kadar yapacak işim yok.
Fazla vaktin de yok baba yiğit. Deşifre olduk.
Ben Ferhat'ı öldüreyim, bunların da bir önemi yok.
Seni masaya çağıracaklar. Sorgulamak için. Gideceksin. Atilla plan uygulaman için yardım edecek sana.
Dediklerimi anlamıyorsun galiba. Ben Ferhat'ı öldürmeden hiçbir yere gitmem. Hiçbir plan yapmam. Seninle kaybedecek vaktim yok. Ferhat'ı bulmam lazım.
Baba yiğit. Bu Ferhat'ın saklandığı yer. Onu arayarak kaybedecek zamanı kurtardığıma göre planımı dinlersin değil mi? Bana 10 dakika ver. Bunu senden hem kızı için kaygılanan bir baba olarak, şahsım olarak istiyorum. Hem de bir vatansever olarak ülkenin bekası için.
10 dakikam var.
Bu Abidin seni keyiflendirmek için ne yapacağını şaşırmış emmoğlu. Kayıtları bulup getirmiş. Sırığın kan kardeşi nasıl ölmüş? Abim izlesin de keyiflensin diyor.
Bana bunlarla gel Abidin. Aferin. Tak bakalım Sırık ne yapmış, izleyelim.
Elin nasıl oldu emmoğlu? Abidin doktor getirsin mi?
Ben birazdan çıkıyorum emmoğlu. Bir isteğin var mı getireyim?
Hayırdır?
Abi dinle, biraz işimiz var. Off the record diyorum.
Çok riskli. Eğer seni sahile geçirirlerse Türkiye'yi terörist devleti ilan ederler.
Brett, arabaya gizlediğim bombayı görünce Zoka yutmuş olacak. Ama haklısın. Bu iş riskli. Ama senin deşifre olmaman için bu riski alacağız.
Masadakiler beni seninle görürlerse eğer beni yaşatmazlar.
O zaman masayı da masadakilerini de yok edersin. Biz de boşuna ölmemiş oluruz.
Önce Ferhat'ı kardeşinin yanına yollayayım. Ondan sonra gideceğim masaya. Anlaştık mı?
Anlaştık. Baba Yiğit bizimle Gürkan. Planı uyguluyoruz.